Şimdi bugün yaşanan tüm bu gelişmeleri konuşacağız arka arkaya. Bu kaç milyon kişinin oyu gasp edildi diye sizinle az önce o grafiği paylaşmıştım ya, toplamdaki sayıyı size söylemeyi unuttum. beş milyon üç yüz elli bir bin dört yüz kırk kişi bu isimlerin başkan seçilmesi için bulundukları beldeyi, belediyeyi yönetmeleri için gidip oy vermişler. Böyle bir tercihte bulunmuşlar ama şu anda o kişiler tutuklu oldukları için bunu yapamıyorlar ve bundan sonra örneğin Gazi Osman Paşa'da süreç nasıl işleyecek diye sormamıza sebep oldu. Dün C H P lideri Özgür Özel'in Gazi Osman Paşa'da söyledikleri, çünkü eğer burada seçim yapılmazsa bundan sonra seçim yapmak gibi bir dertlerinin olmadığını görüyoruz dedi çok özetle. Şimdi bütün bunları konuşalım. C H P Grup Başkan Vekili Murat Emir yayınımıza katılıyor. Murat Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler, sağ olunuz. Öncelikle şu çifte soruşturma konusuyla başlayalım mı? Bugün Özgür Özel'in söyledikleri ben az önce izleyicilerimize paylaştım, ekrana getirdik. Ee, önemliydi. Ee, Tele bir yayınına katıldı ve orada bu soruşturmalarla ilgili olarak, yani aynı anda iki soruşturmanın olmasıyla ilgili olarak şöyle söyledi. Ankara savcısı alanını ihlal eden Gürlek'ten rövanş almış gibi duruyor dedi. Ee, bir de sizden değerlendirme rica edeyim.
Ee, biraz daha açıklamakta yarar olabilir. Ee, milletvekillerinin e, işledikleri suç isnadı olduğunda, suç işledikleri şüphesi olduğunda e, soruşturmaları ve kovuşturmalarının yapılacağı yer Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'dır. Yetkili savcılık Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'dır. Bu da iki bin on yediden sonra getirilmiş ve özellikle milletvekillerinin Ankara'da olduğu varsayılarak ne olursa olsun milletvekilleri başka illere de başka ilçelere gidip ifade vermesinler diye getirilmiş bir aslında kolaylaştırıcı bir hükümdü. Dolayısıyla e, Sayın Genel Başkanımız hakkında aslında hiç olmaması gereken, çünkü e, siyaseten e, hepimizin infiale düştüğü, asla kabul edemeyeceğimiz görüntüler yaratıldı. Biliyorsunuz bütün arkadaşlarımız, belediye başkanlarımız adeta çok kirli bir suç örgütü gibi, bir suç çetesi gibi, cinayet işlemiş bir suç örgütü gibi iki tarafına polisler girerek kelepçeli e, ve kasten bir senaryo eşliğinde bir açıdan e, polis kamerasıyla çekilip servis edildi Anadolu Ajansı'ndan. Ya bunu kabullenmemiz mümkün değil ve buna isyanımız çok doğal. Bunu Genel Başkanımız ifade ettiğinde bunu suç saydılar. Tamam. E, davayı da hemen tabii Akın Gürlek başla, başlattı soruşturmayı. Çünkü e, Akın Gürlek'in e, yetkiyle ilgili bir sorunu yok. Yani hukukla ilgili bir sorunu olmadığı gibi yetkiyle ilgili bir sorunu da yok. Yani nelere yetkili, nelere yetkili değil gibi bir derdi yok. O tüm Türkiye'nin savcısı gibi düşünüyor kendini. Hatta Adalet Bakanlığı'nın üstünde düşünüyor. Çok belli yaptıklarından. E, dolayısıyla da Sayın Genel Başkanımız hakkında da yine bir soruşturma açtı. Ama Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bir dakika dur, sen yap, yapmayacaksın ben yapacağım dedi. E, tabii aslında e, Sayın Genel Başkanımız işaret etti. Mesela Ümit Özdağ'ı almaya karar veriyorlar. Alacaklar. Ama Ümit Özdağ Ee, Ankara'da, e, Antalya'ya gittiğinde e, Ankara'da gözaltına alıyorlar. Ee, Antalya'daki e, işte e, bir cumhurbaşkanına hakaret suçu buluyorlar. Onunla gözaltına alamayacağını anlayınca bu sefer Kayseri'de e, daha önce iki yıl önce Kayseri ile ilgili attığı bir tweette halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçu uydurup İstanbul'da cezaevine alıyorlar. Yani önce kişi seçiliyor. Ya kim içeri alınacak? İşte Ekrem İmamoğlu kim? Bizim belediye başkanlarımız kim? Ümit Özdağ. Bunlar alınacak. Nereye alınacak? İstanbul'a. Yani yetkiyle ilgisi yok. E, suçlanacak. E, buna göre bir hamle yapılıyor. E, Ankara ile İstanbul arasında böyle bir yetki karmaşası da olmuş görünüyor. Ama olması gereken e, milletvekilleri bakımından e, soruşturma ve kovuşturmanın mutlaka Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yetkili olduğu dur- durumudur.
Hı hı.
Ama tabii e, Akın Gürlek bunlarla sınırlı hissetmiyor kendini.
Evet, şimdi az önce biz sizinle konuşmaya başladığımızda hemen hemen sözcü, partinin sözcüsü Deniz Yücel'in uzunca bir açıklaması oldu. Oradan bir bölümü alıntılamak istiyorum. Çünkü hani bu iş nasıl başladı? Yani bu sözleri Özgür Özel durup dururken orada sarf etmedi diyor özetle Deniz Yücel de. E, şu e, tarafsızlığını yitiren, e, siyasi iktidarın güdümüne giren yargı mensuplarını eleştirmek, sandıktan kaçan, mertçe bir yarışa girmekten korkan iktidarı afişe etmek bizim görevimizdir diyor. Bir de şu önemli, her şeyden önce demokrasiye, hukukun üstünlüğüne ve yargı bağımsızlığına sonuna kadar inanmış bir parti olarak ne Cumhurbaşkanına ne de yargı mensuplarına tehdit ya da hakaret dili kullanmamız söz konusu dahi olamaz. Ama dönüp baktığımız zaman işte A K P sözcüsünden de Adalet Bakanı'ndan da tam aksi yönde açıklamalar geliyor. Bu bir şekilde bu haliyle siyaseten elbette kullanılıyor. Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şöyle, mesela biraz önce konuştuğumuz bir Cumhuriyet Savcısının açıkça e, yetkisini aşması ve bunu herkesin göz önünde açıkça yapması veya masumiyet karinesi hiçe sayılarak bizim arkadaşlarımız, seçilmiş arkadaşlarımız sanki e, gerçekten eli kanlı katiller gibi hem de böyle görüntüler polis kamerası servis edilerek içeri alındığında, hukuk alt üst edildiğinde, delilsiz e, birkaç iftiracı üzerinden bizim başkanlarımız hapse konduğunda durum öylesine vahim ki bizim bunu e, olağan cümlelerle, e, olağan günlük hayattaki, siyasetteki kullanılan cümle ve tavırlarla tarif etmemiz, anlatmamız olanaksız.
Evet.
Dolayısıyla burada duruma bakmak gerekir. Şimdi bize bunlar yapıldıkça, bıçak dayandıkça ve böylesine hukuksuzluklara, haksızlıklara açıkça maruz kaldıkça bizim buna Normal cümlelerle, normal kelimelerle günlük siyaset yapıyormuş gibi cevap vermemiz olanaksız. Ne diyor Ömer Çelik? Efendim C H P siyasetin dışına taşıyor. Evet, çünkü siz siyasetin dışına taşıyorsunuz. Siz siyasetin dışına taştınız. Şu anda A K P siyaset yapmıyor. A K P adliye koridorlarında birkaç savcı ve üç dört tane asliye e, sulh ceza hakimi üzerinden siyaseti dizayn ediyor. Türkiye'ye korku salıyor ve ne yetki tanıyorlar, ne görev tanıyorlar, ne, ne tutuklamanın e, bir tedbir olması gerektiğinin farkındalar, ne masumiyet karinesine saygı duyuyorlar. üç dört de gazeteci bulmuşlar operasyonel televizyonlarda sabahtan akşama kadar İ B B yolsuzluk davası, sabahtan akşama kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayının iptali davası. Yani Türkiye'nin onca sorun arasında başka sorunu kalmamış gibi ve bunun üzerinden bir algı operasyonu yürütülüyor. Ve bizim belediye başkanlarımız tabii ki yargılanacaklar, yargılanırlar, veremeyecekleri hiçbir hesap yok. Ama onları adil yargılamak yerine, ki Genel Başkanımız dün işaret etti. Yani biz adil yargılama istiyoruz, verilemeyecek hiçbir hesap yok. Hatta bizim arkadaşlarımızın yargılanma hakkı da var. Çünkü böylesine iftiralara maruz kalmış e, arkadaşlarımız elbette ki yargılanıp aklanmak isteyecekler. Ama bunu yapıyorken böylesine bir topyekün, hukuksuz, haksız saldırıya maruz kaldığımızda elbette ki biz de siyasetin alanlarını zorluyoruz. Siyasetin e, alanlarını